Ee, Ebu Cafer Muhammed bin Ali Rıza Aleyhisselam'a ben şöyle dedim. Ey Resulullah'ın evladı, İmam Kaim e, Bilhak el-Muntazar Mehdi niçin Kaim olarak isimlendirilir dedim. Bak görüyor musun nasıl sevgilidir bak. İmam el Kaim, Bilhak el-Muntazar Mehdi diyor. Ee, böyle hep şaşalı isim. 1400 yıldan beri böyle. Ee, zuhurundan önce öldü sanıldıktan ve imametine inananların pek çoğu bundan yüz çevirdikten sonra kıyam edeceği için dedi. Niçin El-Muntaz olarak isimlendirilir? Neden Muntazar deniyor diyor. Zira uzun yıllar gaybette bulunacak yani tutuklanacak. İhlas sahibi kimseler onun ortaya çıkmasını bekleyeceklerdir. Onun hapisteyken çıkmasını bekleyeceklerdir. Şüpheye düşenler O'nun zuhurunu inkar edecek, şu an çok fazla var zuhurunu inkar edenler, görüyorsunuz, hatta Diyanet fetva okutturuyor. Ee, 70 bin camide birden Mehdi gelmeyecek diye fetva okuttular. Şüpheye düşenler O'nun zuhurunu inkar edecek. Münafıklar ise diyor, O'nun Mehdi'nin ismini alaya alacaklardır. Münafıklar da alayla karşılayacaklar diyor Mehdi. Meclisi Biharul Envar 1404 cilt 51 sayfa 30. Bin yıllık hadis kitabı. Bak münafıklar da Mehdiyete alay alacaklardır diyor.